Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle geometrik şekilleri işleyeceğiz. Geometrik şekiller neydi acaba? Kare. Karenin dört kenarı vardır. Aynı zamanda karenin dört köşesi vardır. Dikdörtgen. Dikdörtgenin de dört kenarı vardır ve onun da kare gibi dört köşesi vardır. Üçgen. Üçgenin ise üç kenarı vardır ve aynı zamanda üç de köşesi vardır. Daire. Daire ise çocuklar diğer şekillerden farklıdır. Kenarı da köşesi de yoktur. Geometrik şekillerle birlikte sizler için çok güzel bir video hazırladık. İzlemeye ne dersiniz çocuklar?
Merhaba arkadaşlar, benim adım Daire. Hiç kenarım ve köşem yoktur. Beni hepiniz tanıyorsunuz. Benim adım Üçgen. Üç köşem, üç de kenarım vardır. Benim adım Kare. Dört tane kenarım var, dört tane de köşem vardır. Benim adım Dikdörtgen. Dört kenarım, dört de köşem vardır.